Kanalımıza hoş geldiniz. Gelirlerimiz ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Zil butonumuzu aktif ederseniz de bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, açılışı. Açılışı benim biricikim yaptı. Büyüyor. Gözler açıldı. Ve bizimle hala gezmelere geliyor. Nereye gidiyoruz? Gezmelere gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz? Seçeneksizler.
Ha, evet. Leyler. Leyleri çıkartmadan gidiyoruz. Onları biz bir alalım. Eşan Sultan hatırlattın, iyi oldu kuzum.
Peki.
Oğuzhan Paşa'mın arabası olduğu için. Ay şey, Oğulcan Paşa'ma bak. Oğuzhan Paşa'mın arabası dedim. Oğuzhan yakında araba mı alıyor? Ne yapıyorsun? Ha? Yakın mıdır oğlum?
Ben sabah yürüyüşlerimi yapana seviyorum.
Allah söyletti. Bisiklet sürdüğün yer burası mıydı?
İyi, çok güzel açmış oraya.
<laughs> Evet. Biz çıktık gene böyle. Güneşli bir gün. Güneş ama umurunda değil. Güneş bile umurunda değil. Bak ya. Bak ya, bak ya. Şöyle göstereyim şöyle. Bir dakika. Bir dakika şu çipsimi şuraya bir koyayım da. <laughs>
Polis abi.
Hani?
Sağ tarafta.
Polis amca. Sen bunun keyfine mi bak? <laughs> Kızım benim ya.
Sağ olsun. Giderken birisi sinyal çaktı.
Gerçekten.
Vallahi.
Yoksa radara mı giriyorduk?
Giriyorduk ya.
<laughs> Evet, bizim minnoşumuz da büyüyor. Böyle keyifli keyifli biz de geliyor. Tarçın ve İnci de arkada.
Bu kesin girer.
Hı. Biz de gidiyoruz.
Ha, çektim onu.
Yakaladın mı sen o zaman? Tamam, bana yola, ben koyayım hemen. Koyayım mı Eşo?
Köşeye kahvede çıktı.
Küçük abi. <laughs> Evet. Büyüklük böyle daha çok anlaşılıyor. İlk doğduğunda resim yollamıştım değil mi size? O zaman ne kadardı? Avcumun içinde zor görünüyordu. Bak, şimdi kocaman. Kocaman. Evsiz insanlar. Ama bak bu kadın burada yaşıyor mesela. Bu adam da şu çadırda yaşıyor. Evsizler yani. Dünyanın en iyi yaşanılabilir şehri sıralamalarına giriyor.
No, down, down, down.
Aşağı tarafta burayı kapattılar. Giren Avustralya'da evsiz insanlar da var yani, değil mi? Her yerde var.
Her yerde var.
Onların da kendi seçenekleri. Gidip çalışabilirler. Avustralya'da da iş var ama onların da kendi seçenekleri.
Çalışmadan her yerde açsın diye söylememesi olmaz zaten.
Aynen.
Bebek kimde? Bugün yol verme rekoru kırdık. Herkese yol veriyoruz.
Geçiyor. Tamam, verelim.
Yol vergisi. Bu küçük ne?
Hadi yukarı gideyim değil mi ben? Bizim gemi biraz sığmıyor buralara.
İki kişilik park bulman lazım. Evet. Neredeyiz? Victoria Market miydi?
Arabaya dizayn yapmışlar değil mi? Kamyonu.
Balık taşı herhalde. Bak kokuyor. Balık da kokuyor. Suda damlıyor.
Şurayı çek. Bak.
Yok yok baby yok baby yok şimdi yok. Yok baby. Bak gel. Bebeği arıyor ha. Bebek anneannede.
Kamyonları hep boyamışlar. Orada var bir tane. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Teşekkür ederim kardeşim. Sen nasılsın? Maşallah ne güzel. Renkli renkli, çeşit çeşit. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Allah Allah.
Belki orada da vardır.
Olabilir.
O, Ozi kesin vardır orada.
Belki şey vardı. Şş, bak bak bebeğini buldu ha.
He, ona mı sesleniyor?
Bebek orada ya, ona şey yapıyor. Rahatladı şimdi, dur. Baban sanıyor ki bebek kendini. Bekle. Gorgeous. Yeah. Oh. Yeah.
seksen miydi teyze? seksen yaşında mıydı teyze? Geçen sormuştuk.
seksen iki yaşındaydı teyze ama seksen iki yaşında hala
seksen iki yaşında pazarda tezgah açıyor. Yine aynı şeye dönüyor. Dışarıda belki kırk kırk beş yaşındaki çalış, şey, çalışmayan bir yatan da var.
Yani yani.
Çalışıp kendi hayatını geçim, geçimini geçim yapanlar da var.
Ne?
Abi, İsmin ne abi? What's your name?
Hüseyin.
Hüseyin.
Değil.
You?
Ahmet.
أهلا أهلا وسهلا.
Allah kabul etsin.
Sister?
My daughter.
Yeah.
Really?
Yeah.
Oh, sorry.
It's like,
Two daughter.
no, it's she's my daughter, my other son there.
Wife, no daughter.
My, my wife.
Wife?
Yeah.
No daughter, wife.
No, my wife.
I am sorry, no.
<laughs> Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Abilerimiz de Suriyeliymiş. Burada tezgah.
Uh, naylon.
Sabun zeytinyağı.
Çok iyi bir kalite.
How much this?
Bu yirmi.
Zeytin, zeytinyağı sabunu var. İster misiniz? Var mı evde? We buy just last couple months ago from Turkey. We bring it. Thank you, brother.
İstersen üç tane indirim yapalım.
Tamam inşallah.
Tamam. Bu erkek için.
No using in Australia ya. <laughs>
Eşyo. İstiyor musun? Bu kadar baktın alacaksın diyor bana.
Very nice. Wash machine, no problem. Washing machine, no problem.
Hüseyin abiden alışveriş yaptık. Victoria Market'te.
أهلا وسهلا.
Hüseyin abi
Ye.
أهلا وسهلا.
ee,
Ya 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 şa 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 Galatasaray çok yaşa.
Şao. <laughs> Hüseyin abim Mersin'de de yaşamış.
I have I have photo handmade photo handmade uh, İstanbul uh, Sultan Ahmed.
İstanbul.
Sultanahmet.
Just look one bakayım one, one second.
Tamam.
One come.
Tamam.
Abasır.
Abim ne güzel tezgah yapmış.
İpek. İpekten. Bak. Bir tane Eyşan'a, bir tane bana.
Hayırlı olsun.
This eighty years old. eighty years old.
Oy maşallah.
This Sultan Ahmed Istanbul.
Aa.
This eighty years old.
Şu.
This made in Syria, but this photo Istanbul.
Maşallah abi ne güzel.
Photo Istanbul.
That's all handmade. El yapımı. Bizimki yine.
آه bir tane daha kaynana var kaynana.
Kaynana yok.
Yok elhamdülillah. I have I have Look, this örtü sıfıra made in Syria. Look.
Maşallah.
Abla.
Maşallah.
This örtü sıfıra made in Syria.
Sofra örtüsü.
Yeah, Suriye'den.
Yes, I have rank.
Çok güzel.
I have runner table. This handmade. This handmade.
El işi.
This morning, morning table close.
Hmm.
Afternoon shelf. No wash. Morning table close, afternoon shelf. Look, bakın biraz.
Aynaya bak.
Kaynanaya hediye.
İster masaya kullan, ister şal yap.
Abla.
Her şeyi yapabilirsiniz. Piskoslar da duruyor inşallah.
This this use and leave. Use and leave.
yüz elli.
Yes. Big big handmade.
yüz elli dolarmış o.
Yeah.
But you use yirmi beş ikram.
Ay bir şey değil, çıkaracağım şimdi bunu. Peşinden koşuyorum ki bebek de yapıyor. Baba baba baba. on beş.
Bak. Bakayım mı takta?
Küçük ama. Şunu koysana. Ya bu small. Bak ocak atalım bir kere.
Tam bir yandakini al.
Bak.
Canım.
Sen de öyle şuraya.
Oo.
Atımı getir. Küçük ama ya. Hani böyle ama atta giderken düşmesin diye değil mi? Sıkı olması lazım.
Yani.
Neyse ben böyle tutarım. Aha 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 bak bak bak. Nüve Park'taki daha güzeldi ama Yaşar abimin yaptığı. Neyse. Bununla burada idare ediyoruz. Gidince oradan da yeriz artık. Hayır, sana göre değil. Olmamış. Ama olsun. Sizin kalabalığı. Hava azıcık ısındı değil mi? Onun kalabalığı.
Yani.
Bir de Halloween yaklaşıyor ya. Onun alışverişleri falan filan şu an şeylerdeler. Alışverişlerdeler değil mi?
Christmas falan.
Şey yanıyor. Biz geçmemiz lazım. Geçtik de motorlu amca. Hungry Panda. <laughs> Karnı aç olan bir panda.
Getirci yani Türkiye'deki şey.
Ya buranın şeyi, getirleri. Ne taşıyor acaba? Aa, şu bina çok değişik. <laughs> Good girl ol. Good girl. Good girl. Good girl. Hani baby? Good girl. Good girl İnci. Good girl kızım. Aferin kızıma. Aferin kızıma ya. Hı? Gelmiş zaten. Az kalmış zaten gelmiş. Good girl. Aferin kızıma. Good girl. Good girl. Bak. Bak. Hani baby. Good girl. Aferin kızıma. Good girl. Evet, yine akşam ettik mi ettik. Yorulduk mu yorulduk. Eyşan Sultan'ın çiçekleri. Hiç vazgeçemiyorsunuz çiçeklerden de ha? Kızımın çiçekleri.
Yapan eller değerli onun için.
Değil mi?
Yani.
<laughs> Evet. Bugün de böyle olsun mu? Olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz.